Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.
Ha.
Baba.
Tam tahmin ettiğim gibi. İlhan Kansu yaşıyor. Bu ne demek biliyorsun değil mi Mesut?
Savcı Celal İlhan'la çalışıyormuş demek. Başından beri bizle oynayan oymuş.
İlhan'ın cesedini gören, bizzat ceset torbasına koyduran, bütün adli işlemleri yapan Celal.
Allah belasını versin.
Hemen Arif'e ulaş. Anlat hepsini, tamam mı? Hadi çabuk çabuk.
Tamam baba.
Sakarya Emniyetine de bildir. Bu cenaze düzmece, önlem alsınlar. Hadi çabuk. Niye durdu bunlar?
Ne yapacağımızı bilemedik. Sizi aradık abi. İçeride mi hala? İçeride abi. Güzel.
Konuştuğumuz gibi al şunu.
Tamam abi. Yalnız bir iz kalmasın.
Bakacağız artık.
Hallettik tamam.
Nasılsın bakalım oğlum? Ha? İyi misin? İyi baktılar mı sana? Hı? Bak, baba geldi seni kurtarmaya. Yetimhanede ne işin var senin? Ha? Kimsesiz misin sen? Bak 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 babam burada. Burada burada. Aslan oğlum. Ölmedi ki baban. Bir yere gitmedi. Seni bırakmadı.
Ah!
Patron! Patron vuruldu!
Üstümde çelik yelek var. Acele edin, acele edin. Bir daha ayıramazlar bizi oğlum. Kimsenin gücü yetmez. Görürsün bak. Çok güzel olacak her şey. Seninle ben. Baştan başlayacağız hikayeye. İkimiz. En baştan.
Son durağa geldik Rıza Müdür.
Ferruh, namussuz herif.
Konuşma, geç şöyle.
Ne var Ferruh?
Rıza Müdür karşımda. Cenaze arabasına girmiş. Durumu biliyor. Ölmediğinizi biliyor.
Nasıl öğrenmiş?
Bilmiyorum.
Elimizde mi hala?
Evet. Ne yapalım?
Bitirin işini. Kaldırın ortadan. Ama öyle bir kaldırın ki değil cesedini, parçasını bile bulamasınlar.
Anlaşıldı patron.
Cesedimi bile rahat bırakmadı. Ulan ne biçim adamsın sen Rıza?
Bıktırdın adamı. Defolup gidiyordu. Çocuğunu alıp kaybolacaktı. Kimseye dert olmayacaktı. Bir huzur vermedin.
Çok konuşma. Sahibin ne dediyse onu yap hadi.